Herkese merhaba arkadaşlar. 7. sınıf Okyanus denemesinin soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuz, bu metinden Orhan Veli ile ilgili bilgilerden hangisi ya da hangilerine ulaşılabilir? Burada verilen bilgilere baktığımız zaman ulaşabileceğimiz seçenek D seçeneği. Hangi türde eserler verdiği ve garip akımını kimlerle başlattığı sonuçlarına ulaşabiliyoruz. Burada 1929'da Annem adlı ilk şiiri derken burada bir şiir türünde eser verdiği sonucuna ulaşabiliriz. Lise yıllarında tanıştığı Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat'la birlikte garip akımını başlattığı cümlesinden de garip akımını kimlerle başlattığı sonucuna ulaşabiliriz. Cevabımız D olacak. İkinci sorumuz bir görsel yorumlama sorusu. Hamit Görele Türk resim sanatında doğaya bakışı tamamen değiştirmiştir. Doğayı olduğu gibi değil, hayal ettiği gibi resmetmiştir. O sanat anlayışını şöyle açıklar. Doğanın var olan güzelliklerini resmetmek anlamsız bir sanat arayışıdır. Onu taklit etmek gerekmez. Sanatçı doğayı kendi algıladığı biçimde resmetmelidir. Burada seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde doğayı olduğu gibi resmetmiş olduğunu görüyoruz. Ancak B, C ve D seçeneklerinde doğayı kendi yorumuna göre resmettiğini görüyoruz. O yüzden burada doğru cevabımız A seçeneği olmalı. Üçüncü sorumuz, bu metinde vurgulanmak istenen asıl düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Paragrafa baktığımızda mutlu insanları yetiştirmek istiyorsak bu toptancı anlayıştan vazgeçmeliyiz derken çocuklara ilgi ve yeteneklerine göre eğitim verilmesi gerektiğini vurguladığı için cevabımız B seçeneği olacak. Dördüncü sorumuz, sözcükler cümlede bağlama göre yeni anlamlar kazanabilir. Örneğin gelmek sözcüğü İstanbul'a bu sabah geldim cümlesinde ulaşmak, varmak, apartmandaki komşular bize geldi cümlesinde oturmaya, ziyarete gitmek anlamında kullanılmıştır. Buna göre çıkmak sözcüğü hangisinde içeride sıkılınca bahçeye çıkmıştı cümlesindeki anlamıyla kullanılmıştır? Cevabımız D seçeneği. İşe gitmek için her gün bu saatte evden çıkıyordu cümlesi doğru cevabımız olacak. Beşinci sorumuz, bu metinden milyon taşıyla ilgili hangi yargılar çıkarılabilir? Paragrafı okuduğumuz zaman 2 ve 3 numaralı cümlelere ulaşabiliyoruz arkadaşlar. 1884'ten sonra eski öneminin kalmadığı ve zaman içinde dış görünüşünün değiştiği doğru cevabımız C seçeneği olacak. Altıncı sorumuz, zarflar fiillerin anlamını durum, zaman, miktar, yer yön ya da soru yönüyle belirten sözcüklerdir. Örneğin okumayı çok seviyorum cümlesinde çok sözcüğü miktar zarfı, çocuk güzel konuşuyor cümlesinde güzel sözcüğü durum zarfıdır. Buna göre hangisinde durum zarfı görevinde kullanılan bir sözcük yoktur?
Birinci cümlemizde öğleden sonra başlayan kar yağışı 2 saatten fazla sürdü. Burada öğleden sonra ve 2 saatten fazla ifadeleri durum zarfı değildir. Öğleden sonra zaman zarfı, 2 saatten fazla ifadesi ise miktar zarfıdır. O yüzden cevabımız A olacak. 2 numaralı cümlede derinden, 3 numaralı cümlede güçlükle, 4 numaralı cümlede yerli yerinde ifadeleri durum zarfı olarak kullanılmış. 7. sorumuz, aşağıda 2021 yılı resmi tatillerini gösteren bir tablo verilmiştir. Buna göre hangi yargılara ulaşılabilir? Burada verilen tabloyu incelediğimizde 1 ve 4 numaralı sonuçlara ulaşabiliyoruz. Milli bayramların tamamı hafta içine denk gelmiştir ve perşembe gününe rastlayan tatil sayısı diğerlerinden azdır. 8. sorumuz, aşağıda endüstrideki üretim sürecinin gelişimi verilmiştir. Buna göre endüstrideki üretim sürecinin gelişimiyle ilgili hangi yargılara ulaşılabilir? Burada sadece 1 ve 2 numaralı yargılara ulaşabiliriz. 1. Üretim sisteminin otomasyona geçişi son yüzyılda gerçekleşmiştir. 2. Mekanik dönemden sonra üretimde insan gücü sürekli azalmıştır. Sonuçlarına ulaşabiliyoruz. 9. sorumuz deyimlerle ilgili bir soru. Deyimlerin tanımı ve bazı örnekler verildikten sonra buna göre hangisinde deyim anlamına uygun kullanılmamıştır diye soruyor. Cevabımız D seçeneği olacak. İşleri düzelip sıfırı tüketince saygınlığı bir kat daha artmıştı. Burada kullanılan deyim sıfırı tüketmek deyimi. Ancak sıfırı tüketmek deyimi gücü kalmamak, yoksul duruma gelmek anlamında kullanılan bir deyim olduğu için cümlenin anlamına uygun düşmemiştir. 10. sorumuz, aşağıdakilerin hangisinde bu söz sanatlarından birine yer verilmemiştir? Abartma, konuşturma ve kişileştirme söz sanatlarının açıklamaları yapıldıktan sonra seçeneklere baktığımızda A. Yemyeşil kırlar yolumuzu bekliyordu. Sınırsızca koşmalarımızı özlemişti. Burada kırlar insan gibi düşünüldüğü için kişileştirilmiş. A'da kişileştirme sanatı var. B. Ben bir leyleğim, uykuda uyanık, göçüyorum yarı uyur, yarı uyanık. Burada leylek konuşturulduğu için konuşturma sanatı var. C seçeneğinde içimde çalkanır koca bir dünya, kulaklarımdan gitmiyor karanlık uğultu. Birinci dizede burada abartma sanatına başvurulmuş. D olacak doğru cevabımız. Bir yazı yazdım ak kağıt üstüne, sevdiklerimizin adınca okunur. Burada tanımlanan hiçbir söz sanatı kullanılmamış.
11. sorumuz. Hangisi ya da hangileri bir biyografiden alınmıştır? Biyografide bir kişi bilgi, belge ve tanıklara dayanılarak tüm yönleriyle tanıtılır. Bu açıklamalara göre 1 ve 2 numaralı cümleler biyografiden alınmıştır. 1'de Mehmet Kaplan, 2'de Nurullah Ataç bir biyografi örneğinden alınan isimler. 12. sorumuz. Sözü yağ ile bal eden Yunus Emre'ye bizim Yunus diye sesleniyoruz. Bizim Yunus dedikçe daha da benimsiyor, bütünleşiyoruz. O nedenledir ki bizim Yunus derken dilimiz, yüreğimiz ferahlıyor, gönlümüz sımsıcak oluyor, Yunus'u kendimizden bir parça gibi görüyoruz. Bu metinde hangisi ya da hangilerinin örneği vardır? Burada 1, 2, 3 hepsinin örneği var arkadaşlar. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasında virgül kullanmış. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. Burada bunun da bir örneğini görüyoruz. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için de noktalı virgül kullanmış. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. 13. sorumuz. Aşağıda sekizli düğümün ilk 3 aşamasının anlatımı görselleriyle verilmiştir. İpin ucundan yaklaşık 6 cm uzağında bir çember oluşturun. Boştaki ipin ucunu çemberin içinden geçirip bir 8 oluşturun. Gerektiğinde kullanabilmeniz için iki uçtan çekerek düğümü sıkın. Sonraki aşamalar şu şekildedir demiş. Sonra ipin ucunu katlayıp 8'in içine sokun. Diğer ucu 8'in etrafından geçirin ve tekrar ilk halkanın içine sokun. Sadece siz istediğinizde çözülmesi için ilmeği bütün gücünüzle sıkın. Buna göre sekizli düğüm yapımının sonraki aşamalarını içeren görseller hangisinde verilmiştir? Bu görseller sırasıyla C seçeneğinde verilmiştir. Yani 4, 5 ve 6 şeklinde burada devam etmesi gerekiyordu C seçeneğindeki görselde olduğu gibi. 14. sorumuz, istek kipi fiil kök veya gövdelerine EA kip eki getirilerek yapılır. İstek kipinde eylemin yapılması ya da yapılmaması istenir. Örneğin doğanın kıymetini bilesin cümlesinde doğanın kıymetinin bilinmesine yönelik bir istek dile getirilmiştir. Buna göre hangisinde istek kipiyle çekimlenmiş bir fiil vardır? Cevabımız tabii ki B olacak arkadaşlar. Koruyalım fiili istek kipiyle çekimlenmiş. Birinci cümlemizde olamaz, geniş zamanın olumsuzu. Üçüncü cümlede dönmemeli gereklilik kipi ve dördüncü cümlede unutmayın fiilimiz emir kipiyle çekimlenmiş.
15. sorumuz. Bir yargının sebebiyle birlikte verildiği cümlelere sebep-sonuç cümlesi denir. Örneğin bisikletini kaybettiği için çok üzülmüştü cümlesinde üzülmesinin sebebi bisikletini kaybetmesidir. Dolayısıyla cümlede sebep-sonuç ilişkisi vardır. Bu açıklamaya göre hangisi ya da hangilerinde sebep-sonuç bildiren bir yargı verilmiştir? Sadece birinci cümlede bir sebep-sonuç ilişkisinin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dünya nüfusu hızla arttığı için gıda ihtiyacı da artmaktadır cümlesinde gıda ihtiyacının artması bir sonuç bildirirken dünya nüfusunun hızla artması neden bildiren kısım. Üretilen gıdalar bu ihtiyacı karşılamadığından doğal olmayan yollara başvurulmaktadır. Burada da doğal olmayan yollara başvurulmasının nedeni üretilen gıdaların bu ihtiyacı karşılayamaması şeklinde verilmiş. Cevabımız A olacak. 16. sorumuz, bu iki metnin ortak olmayan yönü hangisidir? Birinci ve ikinci metinlere baktığımız zaman karşılaştırma, nesnel yargılar ve tanımlamaların olduğunu görüyoruz. Ancak benzetmeden yararlanılması sadece ikinci metinde var. Burada son cümlede ayrıca bu türün diğer tavşanlardan farklı olarak iri gözleri ve kanguru gibi uzun bacakları vardır cümlesinde benzetmeden yararlanıldığı için cevabımız C seçeneği olacak. 17. sorumuz, aşağıda yer adlarının yazımı ile ilgili bazı kurallar verilmiştir. Bu kurallara göre hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı yapılmıştır? Cevabımız tabii ki 1 ve 3 olacak. Beypazarı ilçesinin i'si, ilçenin i'si küçük yazılması gereken bir sözcük. Üçüncü cümlede Serpin köyü derken köyün k'si küçük yazılmalı. O yüzden cevabımız B seçeneği olacak. 18. sorumuz. Çiçekler duygularımızı bizden daha iyi ifade eder. Bu yüzden çiçek verilen insan kendini iyi hisseder. Bir demet kır çiçeği duygularımızı saatlerce sürecek konuşmadan daha etkili anlatır. Bu metinle ilgili hangisi ya da hangileri söylenebilir? Burada ifade eder ve hisseder. Bunlar birleşik fiiller olduğu için birden fazla birleşik fiil vardır sonucuna ulaşabiliriz. Anlatılır fiili anlamaktan anlatmak şeklinde türemiş yapılı bir fiil olduğu için bu sonuca da ulaşabiliriz. Cevabımız o yüzden 1 ve 2 C olacak. Ancak parçada basit yapılı fiile yer verilmemiştir arkadaşlar. 19. sorumuz, aşağıda eş sesli sesleş bazı sözcüklerin anlamları verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde 1 ve 2. cümledeki altı çizili sözcükler arasında sesleşlik ilişkisi yoktur? Tabii ki doğru cevabımız D olacak. Kara bulutlar şiddetli yağmurun habercisidir cümlesinde kara sözcüğü gerçek anlamıyla, kara haberi alınca ne yapacağını bilemedi cümlesinde kara sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmış. Bu iki sözcük arasında Aynı kelimenin gerçek ve mecaz anlamları verildiği için sesteşlik ilişkisinden söz edemeyiz. 20. sorumuz, bu grafikten kahve tüketimi ile ilgili yargılardan hangileri çıkarılabilir? Grafiği dikkatle okuduğumuz zaman hepsine değil ama 1 ve 3 numaralı sonuçlara ulaşabiliyoruz. Ressam ve öğretmenlerin kahve tüketimi doktorlardan fazladır. Çocuklar ve yaşlıların tüketim oranı gençlerden daha azdır. Cevabımız B olacak. Bir sonraki sınavda herkese başarılar diliyorum arkadaşlar.